Sosyal medyayı artık gerektiği gibi mi kullansak? Gidecek bir yer bulayım. Yakınımda ne var? Etrafımda yapılacak ne var? Bugün nereye gitsem, ne yapsam, arkadaşlarımla buluşacağız, nereye gideceğiz bilmiyoruz gibi soruların cevapları o platformlarda bulunmayacak kadar spesifik. Bir yere gitmeden önce orada neler olduğunu ve neler yapılabileceğini bulmak için TikTok ve Instagram'da gezdiğinizi biliyoruz. Çünkü bunu biz de yapıyoruz. Bu sorular TikTok ve Instagram için çok fazla. Ama benim daha iyi bir fikrim var. Şöyle bir uygulama olsa, etrafında ne var ne yok filtreleyebilsen, arkadaşlarınla paylaşabilsen, gideceğin yerde ne olduğunu, hangi etkinliklerin ve mekanların olduğunu önceden bilsen çok süper olurdu. İşte biz de bu yüzden Neavents'i yapıyoruz. Uygulamanın gelişme sürecinden haberdar olmak istiyorsan takip et. Çünkü her hafta Cuma günü o hafta ne yaptığımızı paylaştığımız bir seriye başlıyoruz. Ayrıca bekleme listesine de katılmayı unutma. Link aşağıda.